Uzun süren uçak yolculukları çok olumsuz etkiler metabolizmayı. Uzun bir uçak yolculuğuna binerken kabin görevlilerinden kesinlikle 1,5-2 litrelik su istemenizi <laughs> öneriyorum. Çünkü o suyu içtiğinizde en azından metabolizmanız hızına devam edecek ve siz her tuvalete kalkışınızda hareket etmiş olacaksınız. Bunun tam tersi, o yolculuğu uyuyarak geçirecekseniz ne olursa olsun bunu içkiyle oluşan bir uyku haline dönüştürmemeniz gibi bir planınız varsa bunu yapmayın. Evet, içkinizi içecekseniz için uçak yolculuğunuzda ama sadece buna dayalı bir sıvı tüketiminiz, hiç su içmemeniz, gelen bütün ikramları tam olarak bitirip hiç hareket etmemeniz indiğinizde 1-2 gün özellikle peklik problemi yaşamanıza neden olacaktır. Ama tam tersi, 2 litre su içerseniz, içtiğiniz içkiyi limitlerseniz, gelen ikramları yarım porsiyon yerseniz, yine porsiyon kontrolü yaparsanız ve çok iyi çiğnerseniz, oturarak zaten sizin dezavantajı olacak sindirim probleminizi avantaj haline getireceksiniz. Bir de yanınızda özellikle probiyotik toz bulundurun uçak yolculuğu esnasında. Size ikram edilen bir yoğurdun içine veya sıvı bir şeyin içine o probiyotik tozu karıştırarak içtiğinizde sindirim sisteminizde de bloke olma problemini yaşamayacaksınız.